Best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Necati abi Vortex ile trio girdik. Biraz zor <laughs> maçtayız. Karşıdakiler Smurf. Az çok tanıyorum isimleri. Bildiğimiz adamlar. Smurf'lere karşı bu elo'da oynayacağız. Elo düşük düşük demeyin. Adamlar Smurf oğlum, yani güzel oynuyorlar. Bu arada Necati abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi Necati abinin arkadaşlar hemen bir açıklamaları yapayım şimdiden. Sonra ileride yapmayalım çünkü oyuna fokuslanamıyorum. Necati abinin <laughs> kanalı çalınmış. Ben onun yorumunu sabitleyeceğim. Ne oluyor lan? Totem atıldı maviye. Ben yayındayken bana söylemiştiniz bu arada, hatırlıyorum. Bir ara Twitch'te yayındaydım. Yazdığınız Neco kanalı çalındı abi falan. Ben ciddiye almadım. Hani trollüyorsunuz sandım. Gerçekmiş. Necati abiyle konuşuruz onları. <laughs> Öğrendim gerçek olduğunu.
Hallettik ya, Allah'a şükür kanalı tekrar geri aldık. Sıkıntımız yok. Teşekkür ederim bu arada. Hoş bulduk biz de.
Abi yorumlara yorum atarsın, ben sabitlerim. Sen oradan arkadaşlar Necati abinin kanalına abone olabilirsiniz. Bu arada bu videoda yorum like atmayı unutmazsak sevinirim. Teşekkürler. Karşımdaki Katarina'nın ben profiline baktım. İkinci defa oynuyoruz. Adamın kazanma oranı 76 arkadaşlar. Ama döver miyiz? Dağıtırız bence. Shyvana bu tarafta. Görüşünü verdim. Za çaldım. <laughs> Adamın ormanını çaldım.
Büyüneyi çaldın.
Kuş mu deniyor abi şuna? Büyük kuşu çaldım. 60 gold.
Hayvanı early'de düşürmek çok işe yarıyor bu arada.
Evet.
Toparlanamıyor.
Çok da free çaldım. Gittim Q attım geldi yani.
Agam be, eski hayvanalardan kim kaldı? Ulan metadan düşürdünüz.
Aga be. Ama öyle böyle metadan düşmedi abi. O hero'yu bir nerf attı. Hatırlıyor musun o günkü nerf'ü? Tüm ejderlerden aldığı güce falan nerf attılar. Çok iyi hatırlıyorum.
Ulan ilk neydi be?
İlk çıktığında Doh falan vardı, oynuyorduk. O dönem diyorsun değil mi? 1 vs <laughs> 1 vs 9 atıyordun.
Evet. Çok, çok iyiydi.
Katarina'yı tokatlıyoruz şu an, güzel. Sizde durumlar nasıl abi?
Şu an iyiyiz ya.
Ya. Böyle bir başta çalı gengi yedik. Ama toparladık.
Shyvana'nın bu arada görürseniz onun infosunu. Ah be Pantheon'cum.
Kesti bari, sıkıntı yok.
Güzel güzel. Birebir oldu mu sıkıntı yok. Yengeç var burada. Ben yengeci alıyorum. Bana gelir mi orası? Gelmez galiba.
Yok, gelmiyorlar.
Yok yok, gel.
Hadi lan, bir yengeçle vs atıyorum yemin ederim. Aldım yengeci. Olaf da alt yengeci aldı. Çift yengeç yaptık abi. İki tarafın görüşü de bizde şu an.
Hayvan altta bunlar. Bunlar bence keseriz ha Ege.
Bence de.
Allah güzel. Helal abi, iyi kesiyorsunuz. Sendeyiz.
Ulan
O oraya o Shyvana ulti attı oraya. Flash'ta gelecektim de.
bir saniye kalmıştı.
Ah.
Tüylerimi bir çeksem.
Ben 5 olamadıydım.
Flash'ta gelecektim oraya. Shyvana'nın ultiyi görünce topuk. Yasuo Solari'yi alana kadar arkadaşlar damage atmıyor, zayıf. 400 gold farkı da atmışım. Solari'yi de bitirmişiz. Solari güç kılıcını hemen bir çekelim. Katarina aşağı gidiyor galiba. SS'i verdim. Çok erken bitirdim bu arada Solari'yi. Bu çok iyi. Rahat rahat döveriz.
Shyvana'nın flash'ı yok.
Evet, hayvanın flash'ı yok, bilgin olsun.
Ultisi de yoktu galiba.
Ultisi de yok.
Yok, ultisi de yok şu an.
Katarina'yı gördünüz abi.
Nerede Katayı görmedik.
Burada burada. Görüşte. Olaf geldi size.
Hadi onu da aldık. Flash'ı yok onun.
Aldı, başlatıyorum Dragon'u. Başlattım.
Başlat başlat, çok güzel.
Çektim. Bende ulti var. Olası bir fight'ta ultiyi saklıyorum. Şöyle hortumda bekleteyim.
Seninle güzel bir kombomuz var ya.
Attım ultiyi.
Güzel. Ejder de bende kaldı. Alev ejderini oyun başında abi ilk ejder alev verdim oyun. Acayip güçleniyoruz öyle de, biliyor musun? Hani şu an var ya, bir vurduğumuz 2x gibi falan bir şey işleyecek. İlk ejder alev oldu mu?
Aykut'la üst gelmedim bu arada ama.
Aldık aldık, sıkıntı yok. Şöyle yaptım ben. Hemen aklın sonu.
Ya yok.
Ward mu varmış orada?
Bilmiyorum ki kanka ya.
Abi bir şey soracağım. Gecenin kıyısı,
Ah yetişebilsem. Item basacaktım sana.
bu gecenin kıyısının neye yaradığını tam olarak bilmiyorum. Bu maçta işe yarar mı? Yasuo'ya ya da gider mi?
Gecenin kıyısı hangi item oluyor diye dur bakayım.
Bilgisayarda varmış, yeni geldi telefona.
Baktım şu an. Şöyle diyeyim sana. Şey yapıyor üzerine direkt etki olarak. Bu QSS var ya.
Evet.
Onun etkisini bırakıyor. Bir şeye basmıyorsun ama cooldown'u giriyor yani, nasıl diyeyim. Üzerinde hep
Mesela Rakan beni zıplatamaz değil mi?
zıplatamaz ama şöyle düşün. O itemin cooldown'u var. O sırada sen farklı bir skill yersin. İtem cooldown'dayken gelip zıplatır seni. Bekleme süresinde.
Ha. Öyle zıplatıyor o zaman, anladım.
Tabii canım, o söyle olsa hemen alalım bir item.
Evet.
<chuckles>
Cooldown işte mahvolmuşun pasifi gibi cooldown'lu da burada ne oluyor abi? Tek başıma Herald kesiyorum rahat rahat. Vallahi kestim.
Ege iyi vuruyorum. Haberin olsun.
Hasarım bayağı iyi şu an. Da kata nerede?
Kayısı'ya
Katayı görmüyoruz ya.
Katarina geliyor. Evet, Katarina geliyor. Bende Herald var.
Şuraya bir ward bırak.
Siz de ulti kombolasak.
Olur.
Sonra oraya bir dive atsak. Herald'ı bassam.
Aha kata buradan çıktı.
Burada savaşmamız lazım. 4 kişiyiz burada. Aa, onlar da 3 kişiler. Ama Shyvana'da ulti yok. Oynadım, oynadım, oynadım.
Bir canım var. Zayan da bir canı var. Şey Zaya diyorum, Rakan. Çok güzelsin be.
Buna da oynayalım.
Helal be.
Güzel. 76 bin rate'li Katarina'yı tokatlama keyfisi arkadaşlar. Hemen bir base atalım. Geçen gün abi video çektim. Avrupa sıralamasındaki 3. 4. mü ne Zed geldi karşıma. Yasuo vardı bende. Tam böyle Zed Yasuo Şampiyonlar Ligi maçı dönmüştü.
Gördüm o videoyu ya.
Bayağı da tuttu o <laughs> video ya.
Vallahi artık çok mutluyum arkadaşlar. Benim hesapta bir bug vardı. Dereceli giremiyordum. Bu şekilde bulmuyordu. VPN'le o işi çözdüm. Sabahtan beri dereceli atıyoruz. Aha burada şahit bak adam.
Evet, Necati abi de aramıza katıldı bu arada.
Çok mutluyum yani.
O da Avrupa'da bizim gibi. Avrupa'da oynuyor oyunları. Ölsene lan artık.
Bu arada VPN açman daha iyi abi, biliyor musun? Hani açmadığında 10 tane Türk geliyor. Yani olay
Ya ben Türkiye'de razıyım. Ben dereceliye razıyım, anladın mı? Hiç problem değil.
<laughs> sen direkt <laughs> oyuna girmeye razısın.
Ben dereceli oynamak istiyorum baba ya. Bu kadar ya. Hesabım Araf'ta falandı yani. Ne oldu belli değil. Bir de şey çok saçma. VPN'i açıyorsun. Maç buluyor. Maça giriyorsun. Şampiyon seçim ekranında VPN'i kapatıyorsun. Ege Kayısa'ya.
Evet. Shyvana ulti yok. İkisi de midde. Ejder çıkıyor. 10 saniyesi var Ejder'in.
Ah!
Anladın galiba onu. Hah.
Afiyet olsun.
<laughs>
Onu kimse görmedi.
Armut piş ağzıma düş misali ha.
Öyle yakaladık mı abi fili kaçırmam. Ejder'i de aldık.
Ya bu Shyvana çok kötü bu arada. Tipe baksana bir. Allah kurtarsın yani.
Adama <laughs> az önce mid kuleyi savunmaya geldi. Ulti falan attırdım adama ya. <laughs> Flash attı. Shyvana reis nereye gittin? Dur gözünün önünde mavisini çalayım da adama eziyet olalım. Oha, Pantheon hiçbir şey yapmadan kill aldı. Bu nasıl iş? <clears throat>
Sen de aldın ya bizim Blue'nun orada.
Onu görmedik abi, onları konuşmayalım. Ben yine orada EQ bastım. Pantheon hiçbir şey yapmadı. Ultisinin bu arkadan gelen tozları var ya, onu öldü ya. Ben yine efor sarf ettim abi. E'ye bastım, Q'ya bastım.
Yayın.
Yürüdüm falan. <laughs> Herald çıktı.
Alalım onu.
<laughs> Shyvana ulti attı yine.
Shyvana komedi ya. Çok güzel Ege. Bir penta var mı?
Öldüm. Ah, kuleden çok hasar yedim ya. Oy, Katarina asist aldı. Devamı gelir mi? Üf. Yalnız bir şey diyeceğim. Birini...
Vur ona da vur.
Ne oluyor orada?
Tak! Lan nasıl değmez ona be.
Ölmedi. <laughs> Ben birini zengin ettim bu arada. Kimmiş o? Katarina Yasuo'yu alt ederek 1300 altın kazandı. Katarina'ya 1300 altın <laughs> donate attım.
Bizim alamet mal oldu.
Aha şımardı.
Gelme kanka, gelme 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 gelme.
Bana doğru gelsen abi, yetişirim ben. Oy. Düz vurmasaydım belki kaçardın. Daha mı hızlı koştu o?
Yok, daha hızlı koşuyor benden. Ben hiç ayakkabı almamışım ki, niye söylemiyorsunuz? Şimdi bir sorun var, yürüyemiyor karakter. Kestin onları, kestiniz. Buram Yasuo kirlisi yok eder oraya.
Flash mı attı o?
Tak yat oğlum.
Bunu da bunu da. Bir Q falan varsa yakaladım ben onu.
Şimdi ikisi de
Ah be. Devam. E'nin rage'i yetmiyor ha.
Penta aşağıda ya. Pentan aşağı.
Penta nerede? Aşağıda yetişir mi?
<laughs> Koşalım.
Gel bakalım.
Kesti Pantheon onu.
Pantheon'dan kal.
Kesti kesti.
Lan Ignite atmasa geliyordu sana ya.
Ah be abi. Bugün de pentamız çalındı. Oyun biter mi? Bitmez herhalde ama. Üf, çok iyiydi bu arada. Tam bir görsel şölen. Hepsi sende abi. Oy. Bir şey diyeceğim yalnız Pantheon'la Olaf'ın oyunla alakası.
Gelme gelme.
<laughs>
<laughs>
Ben gittim.
Pantheon olan değil mi? Takılıyorlar yani map'te bir şeyler.
<laughs> Adamlar şey böyle İstanbul Taksim'e gezmeye gelmiş turistler gibi. <laughs> Etrafa bakınıyorlar. Burada ne var, burada ne var.
Yok lan, adam Drake alıyormuş oğlum, öyle deme.
Yok biz savaşırken top lane <laughs> milyonu ittiriyordu. Baktı ayıp olmasın diye Drake'i keseyim bari dedi. İş yapıyormuş gibi. <clears throat>
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
3 kişiler şurada. Bak hepsi barona gidiyor abi. Şimdi 1 vs 95 deneyeceğim burada. Görmedik onu arkadaşlar. Böyle bir combo olmadı.
Ultin var mı? Ultin var mı?
Var var, ultim var, ultim var. Atarsan bekliyorum.
Oraya bir yetişmeye çalışıyorum.
Ben atamadım. Ne yaptım lan?
Oyalayın, kutuyu alıyorum.
Ben çok kötü oynadım burada.
Burada çok güzel kombolardık da ben çok tırt oynadım. Pardon.
Ve ben de ultiyi yamuk attım ya.
Tutkulara
<laughs> Neco'ya bak ya.
Baba keseceğim ya baba.
Öleceğim.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ultim var.
Tertemizdi bu arada. Elinize sağlık.
Bayağı. Elinize sağlık. Bir bakalım ne kadar vurmuşuz ya, ne yapmışız. 18 kill aldım. Sabahtan beri skill atıyorum ama ne oldu bilmiyorum. Bir bakalım. MVP olmuşum. Şöyle bakalım. 34K ben vurmuşum. 26K Necati abi vurmuş. Pantheon'la Olaf'ta işte orman falan. Orman, suke, nehirke.
Harbiden ya.
<laughs>
Hadi Pantheon neyse de Olaf niye abi? Braum daha fazla vuruyormuş.
Aynen. Evet arkadaşlar, Necati abinin kanalını aşağı yorumlara sabitledim. Oradan ona abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hala like, yorum atmadıysanız ve kanala abone olmadıysanız desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.